Bir Köyümüzde herse çukurlar olarak bilinen şu alanda yaban hayvanlarının olduğunu fark ettik. Hangi hayvan olduğunu öğrenebilmek için drone gönderdik. Bunların kurt olduğunun farkına vardık. Kurtlar da herhalde drone'un sesinden olsa gerek biraz ürktü. Kaçmaya başladılar. Biz de onlar kaçarken de çekmeye devam ettik. Ve görüntüleri sosyal medyadan paylaşınca insanların ilgisini çekti. Ee, bu e, kurtlar e, genelde bu mevsimlerde e, aşağılara inerler, yukarılarda yiyecek bulamadıkları için her sene bunlar e, gelir. ama yani Kimseye zarar vermezler. Bu arkadaşlar da çekimlerini yapmışlar, bunların ilgisini çekmiş, gitmişler orada çekimlerini yapmışlar. Bunlar bu mevsimlerde her sene e, gelirler yani. Bu sene işte bizim köye değil, her köye gelirler bunlar. Bizim köyde biraz daha yukarıya olduğu için. Ee, bu civarlara her sene gelirler yani ama kimseye bir zarar vermemiştir bu ana kadar.